Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 2045 yılına kadar Türkiye'de ve dünyada gerçekleştirilmesi düşünülen Siyonizmin planlarından bahsedeceğim. Daha önceki videomuzda 10-12 yıl önce bahsettiğimiz bazı şeylerin maalesef bugün nasıl gerçekleştiğini gördük diye ifade etmiştik. Bugün de gelecekte olma ihtimali olan planlar neler sorusuna cevap vermeye çalışacağız. Tabii yani olan oldu, geçen geçti. Peki gelecekte neler olur sorusu. Yani 2045 yılına kadar Siyonizmin planları neler başlığında ele alacağız ama öncesinde benim bu salgınla alakalı aklıma takılan, hani dikkatimi çeken bazı hususlar var. Bunu sizlerle paylaşacağım. Tabii bu vereceğim bilgilerden dolayı rehavet ya da olayı ciddiye almamazlık noktasında bir algıya sebebiyet vermemesi için şimdiden uyarıda bulunayım. Yani böyle bir salgın var, böyle bir hastalık var, ciddiye alınması lazım ve tedbir alınması lazım. Yani burada bir sıkıntı yok ama benim dikkat çekmek istediğim husus çok daha farklı. Yani bir vatandaş olarak sadece soru soruyorum. Yani siyasi bir analiz değil. Öncelikle aşı meselesi. Şu an sosyal medyada, işte televizyon programlarında, tartışma programlarında görmüş olduğumuz şey şu: aşı en erken 12-18 ay civarı bir sürede bulunabileceği söyleniyor. Tamam, burada sıkıntı yok. Ta neden bundan önce, yani 11 yıl önce dünyada pandemi ilan edilen domuz gribinde aşı pandemi ilan edildikten 3 ay sonra bulundu. 4 ay sonra da aşı bütün dünyada birçok ülkeye dağıtıldı ve uygulandı. Yani aşı bilimsel olarak en az 12 ay ve 18 ay civarı bulunuyorsa, yani 11 yıl önce nasıl bu kadar erken bulunabiliyordu? O dönemde neden kimse itiraz etmedi? Ya bu dönemdeki birçok akademisyenin ünvanına baktığım zaman profesör herhalde o dönemde de ya aynı ünvandaydı ya da bir alt seviyedeydi. Sonuçta o dönemde de vardı ya da o dönemdeki doktorlar. Ya da o dönemde bunu normal gören insanlar acaba günümüzde şu an birçok televizyon programına katılıp umarım 12-18 ay uyarısını yapmıyordur. Sonuçta ortada farklı bir uygulama var. Yani ikisinden biri bilimsel değil. Kesin olan bu. Bu da şu anki duyduğumuz şeylerin gerçekçiliğiyle alakalı haklı bir soru işareti oluşuyor. İkincisi, şimdi domuz gribi ile yine koronavirüs arasında bir bağlantı kuracağım ama aslında bundan sonra gelme ihtimali olan herhangi bir salgının şekli, zamanı, etkisi, şiddetiyle alakalı bize ipucu verecek aslında bir kıyas yapacağım şimdi. İlk başta demo sürümü gibi bir virüs çıktı, kuş gribi. Çok fazla kişiyi etkilemedi. Ya az ölüm vardı ama sonuçta gündem oldu dünyada.
5 yıl falan etkisi sürdü. Daha sonra 2009'da bir bakıyoruz domuz gribi çıktı. Yani fragman niteliğinde. Etkisi çok oldu. Dünyada gündem oldu. Uyarılar yapıldı. Aşı bulundu. Ülkelere dağıtıldı. Ve daha sonra koronavirüsü. Yani adeta filmin, bilmiyorum belki de birinci serisidir. Filmin ikinci, üçüncü serileri de çekilebilir. Yani bunu senaryo olsun diye söylemiyorum. Sosyolojik sadece bir okumadan dolayı böyle bir hani film tanıtım cümlelerini kullandım. Şimdi domuz gribinde şöyle bir durum var. Pandemi ilan edilirken ilk vakanın tespit edilmesinden 2,5 ay sonra, yani 11 Mart'ta 11 Haziran'da pandemi ilan ediliyor ve pandemi ilan edildiği zaman 74 ülkede 27 bin vaka, yani o civarlarda bir vaka ve 141 ölü olduğu zaman pandemi ilan edildi. Ama koronavirüsü 114 ülkeye yayıldıktan sonra 118 bin vaka ve 4290 kişi öldükten sonra pandemi ilan ediliyor. Yani ölüm sayısı olarak 30 katından fazla, vaka sayısı 4 katından fazla olduktan sonra, ülke sayısı zaten 100'ü geçiyor. 114 ülkede yayıldıktan sonra pandemi ilan ediliyor. Şimdi ölüm oranı domuz gribine nazaran inanılmaz daha hızlı olan, daha yüksek olan bir vaka var ama sen domuz gribinde pandemi ilan ederken burada bekledin, bayağı bir bekledin. Hani bu bekleme sanki bütün dünyadaki ülkelere yayılmasını adeta beklemiş algısını oluşturmaktan ya da böyle bir cevap bulmaktan başka bir seçenek bırakmıyor. Daha ilginç olanı da şu, yani her ikisinde de bu arada aynı süre geçiyor. Yani yanlış anlaşılmasın, 10 Mart sonu tespit ediliyor domuz gribinde. 11 Haziran'da da pandemi ilan ediliyor. Burada ise Aralık sonu tespit ediliyor. 11 Mart'ta pandemi ilan ediliyor koronavirüsünde. Her ikisinin zaten ayın 11'inde ilan edilmesi ilginç. 11 yıl geçtikten sonra böyle bir salgın olması, 11 sayısının Siyonizm için ritüel anlamında bir karşılığının olması, güneşe tapma vesaire. Yani bunun üzerine güzel bir komplo çıkar ama dediğim gibi ben rakamlar, semboller üzerine analiz yapmayacağım. Yani iş komplo kısmında kalıyor. Biraz da işin psikolojik, sosyolojik, bizi etkileyen vatandaş boyutuyla araştırma yapıyorum, soruyorum. Ve bu noktada yani o 11 ritüelini kapattıktan sonra ve bu arada 11 pazartesiye de denk gelmiyor. Hani salgın arttı, beklediler. O sırada 2-3 günde pik yaptığı için belki böyle bir veri çıkmış diye cevap da gelebilir ama öyle bir şey de yok. Yani bir tanesi çarşamba günü, diğeri de perşembe gününe denk gelmiş. Alakasız günler.
Yani dediğim gibi komplo kısmında durmayalım ama sonuçta her ikisinde aynı süre geçiyor. Birinde vaka sayısı çok daha fazla yüksek, ölüm sayısı çok yüksek. Neyi beklediniz pandemi ilan etmek için? Yasaklar, sınırlar neden erken getirilmedi? Domuz gribi de bu da solunumla alakalı bir rahatsızlık sorun ama ilginçtir. Domuz gribinde herhangi bir uyarı yapılmıyor. Çok ciddi yani güvenlik önlemleri, yasaklar yok ama neredeyse yani bulaşma oranı bunun gibi değil. Ve arada kayboldu gitti. Ama bu salgına baktığımız zaman bu kadar uyarı, önlem, yasak, sınırlar, buna rağmen vaka sayısı çok yüksek, ölüm sayısı çok yüksek. Ha burada şey denilebilir, ölüm oranının yüksek olması, bulaşma hızı. Ya bulaşma hızının yüksek olma durumu olmaz. Hani virüsün havada kalma ya da bir yerde kalma süresinden bahsedilir ama ben domuz gribinde de verilere baktım. Yani bu işin fatalitesi, mortalitesi, buna benzer katsayılara baktım yani onu söyleyeyim. Orada da yakın oranlar var. Bu bahsetmiş olduğum ayrımların ya da o farklılıkları açıklamıyor. Yani onun için söylüyorum bunu. Şimdi daha önceki virüs, yani domuz gribi ile alakalı virüs de tamam hani bu kadar ölüme sebebiyet vermediği için birçok insana bulaşmış ama haberi olmadan bunu atlatmış olmuş olabilir diyebilirsiniz de. Bunun aslında cevabı var ama şöyle, ölüm sayıları aslında elimize ulaştığı zaman, yani geçen yılın bu aylarında toplam ölen insanların bir de ölüm nedenleri önemli. Yani ne adına öldüler? Şöyle işte cinayet, iş kazaları ve benzeri ölümleri çıkardık. Buna benzer kazalardan sonra kronik rahatsızlıklarından dolayı ölenlerin de çıkarılması gerekiyor. Onu söyleyeyim. Hani geçen yıllarda da kronik rahatsızlıklardan ölenler vardı. Bu yılda bunların da çıkarılması lazım toplam rakamdan. Şu an koronavirüsünden öldü denilen birçok insanın aslında normal geçen yılla kıyas yapılınca zaten hani ölmesi gereken bir hastalık türü ortalaması olarak söylüyorum. Zaten ölmesi gereken bir rakam veri ama burada rakamlar acaba farklı bir abartıya maruz kalmış olabilir mi? Yani domuz gribine nazaran sayının bu kadar yüksek gözükmesinin nedeni bu olabilir mi? İşte bunu anlamak için toplam ölüm sayılarına bakmak lazım. Nitekim şimdi birkaç ülkeye ben bakma şansım oldu. Yani mesela Türkiye'deki veriler de sanki daha az ölüm olmuş hatta. Yani koronavirüsüne neredeyse insanlar yakalanmadan ama koronavirüsünden ölmüş gibi bir ilginç veri çıktı. Ben onu da anlamadım. Bu sebeple rakamlar çıktığı zaman ama neden öldü bilinmesi lazım. Ha bu arada bir insan bu salgına yakalandığında belki normal atlatacağı bir hastalıkken ama işte çok kötü bir hastalık, ölme ihtimalim var. Bu korku psikolojiyle bağışıklık sistemi zayıf olan insanları da hesaba katınca bu etkiden dolayı da ekstra ölenleri de hesaba katmamız lazım. Yani açıkçası bu veriler de ilginç, onu söyleyeyim. Şimdi geldik Yani bu ölüm oranları, bu tarz detayların dışında asıl bizi ilgilendiren mesele. Yani bunlar sadece veriler. Şimdi Bill Gates mesela bir açıklama yapıyor. 5 yıl sonra da aşı bulunabilir. Ama bizim bir tane bilim adamımız ya da herhangi biri, ya Bill Gates seni bütün dünya takip ediyorsan nasıl böyle bir açıklama yaparsın gibi herhangi bir uyarı yok. Sonuçta bu bilgi 5 yıl boyunca düşünsene bu tehditle yaşamak korkusu, psikolojisi. Bunun bir karşılığı yok ama sosyal medyada konuyu sözde manipüle ettiği düşünülen bazı insanlara soruşturma yapılıyor. Soruşturmalar, işte yasaklar, engeller, tutuklamalar, buna benzer kararların olduğunu görüyoruz. Yani bu bile yani trajikomik bir durum. Ama daha önemli mesele şu, yani bizi ilgilendiren mesele dediğimiz kısım şu. Şimdi ne olduğunu, mahiyeti tam çözülememiş bir virüste sonrası hakkında neden kesin bir bilgi varmış gibi konuşuluyor? Uyarılar, yasaklar neden bunun üzerine inşa edilmiş? Tamam, güvenlik falan ama sonrasıyla alakalı artık yeni alışkanlıklar, bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak bilgisi neden geliyor? Yani virüsü çözdüğünü zanneden insanlar bile süreç içerisinde sürekli yanıldılar. İşte daha önce tespit ettikleri birçok şeyin farklı olduğunu gördüler. Tam mahiyetini çözememişsin. Belki de gripten bile daha basit seviyede kalacak bağışıklık sistemimizle bile sadece yani ortak bağışıklık sistemi, sürü bağışıklık sistemiyle yenilecek belki de bir hastalık olarak kalacak 6 ay sonra. Ya da bulunan aşıyla bir daha hiç bulaşmayacak bir hastalık olarak kalacak. Yani tüm bu ihtimaller varken neden bir şeyleri artık bırakmak zorunda kalacağımız, bazı alışkanlıkları bırakmak zorunda kalacağımız bir uyarı yapılıyor? Yani bunun sadece güvenlik, tedbir katsayısını arttırma psikolojisi üzerine inşa edilmemesi lazım. Eğer bu söylenilirse kusura bakmasınlar, o zaman bu aynı zamanda korku, panik de besleyen bir psikolojidir. Bunun neticesinde insanların korkması, panik yapması ve aynı zamanda bilim adamları lütfen korkmayın, panik de yapmayın. Bu bağışıklık sistemini zayıflatıyor diyorsunuz ama o zaman bu bilgi problem. Daha farklı hali de yani ciddiyetsizlik oluşturmaya başlıyor başka insanlarda da. Her şekilde bu bilginin psikoloji biliminde bir karşılığı da yok. Yani sonrasıyla alakalı kesin bir bilgi işte bende şöyle bir soru oluşturuyor. Ben bu soruyu hakikaten belki de videonun en önemli kısmı bu bana göre. Yani sürekli adapte olmamız gereken yeni hayattan bahsediliyor. Hatta çorap neyse artık bundan sonra maskede böyle bir unsur olarak gösteriliyor. Soru şu. Bu salgın gerçekten sosyolojik ve davranışsal olarak alıştırılmak mı isteniyoruz birileri tarafından? Küresel anlamda bu soruyu söylüyorum. Yoksa geçici alışmak zorunda olduğumuz bir sağlık sorunu mu? Yani ben bunu ayırt edecek herhangi bir bilgiyi, haberi, yönetim şeklini göremiyorum.
Yani ben tekrar soruyu söylüyorum. Bu alıştırılmak zorunda olduğumuz bir yönlendirme mi? Yoksa gerçekten geçici bir süre alışmak zorunda olduğumuz bir sağlık sorunu mu? Bu ikisini ayırt edemeyeceğim inanılmaz bir dağınık bilgi sorunu var. İşte bu sorunun cevabının net verileceği bir yönetim şekli, bilgi şekli, algı şekli, haber biçiminin olması gerekiyor. Aksine sanki bize bir şeyler alıştırılmak isteniyor algısına daha fazla kapılıyorum, bunu söyleyeyim. Yani bu arada ben bunu bütün dünya için söylüyorum. Yani ortada sonuçta bir belirsizlik var ve bu belirsizlik şöyle algılanabilir. Yani tüm dünyada bu soruna karşı gösterilen ekstra uyarılara bakınca sanki gereğinden fazla olağanüstü halin kalıcı olacağı ve bununla alakalı uyarılar, kaygıları inşa edildiği bir tablo görüyoruz. İşte bu sanki bir şeyin üstünü örtmek isteyen suçlu insan refleksiyle de paralel diye düşünüyorum. Yani en basit sosyolojik okuma, birçok insan buna benzer bir kişinin refleksini böyle okur. Ve açıkçası bu durum daha da kötü. Şimdi birazdan aslında Siyonizmin planlarından bahsedeceğiz 2045'e kadar neler planlıyorlar diye. Bu arada önemli olanları almadım. Yani psikolojik ve sosyolojik olarak bize olan etkisine katkı sunamayacağımız bir şey varsa ben o başlıkları almadım. Yani devletin güvenliğini, işte istihbaratını ya da yani gıda ya da tarım, sağlık, bunları ilgilendiren, bu bakanlıkları ilgilendiren veriler sadece onlara rapor olarak gönderilmesi lazım. Hani herhangi bir araştırmacı bunu biliyorsa bunu yapması gerekiyor. Onları almadım bu sebeple. Bunu bu şekilde tartışan kişilerin, yazarların da ben doğru yaptığını düşünmüyorum zaten. Neyse, konumuza dönelim. Siyonizmin 2045 yılına kadar planları neler? Şimdi öncelikle neden 2045? Yani 2045'in Siyonizm açısından bir önemi var mı? Öncelikle yok, onu söyleyeyim. 2045'in bir önemi yok ama 2048 değil de 2050 değil de neden 2045'in bir anlamı var. Bunun da 11 sayısı, 11 yıl, güneşe 11 yılda tam döngüsü, güneşe tapmaları gibi böyle detaylar var, uzundur. Ama sonuçta 2045 olma nedeni şu: ortalama var olan planlarını 20-30 yıl civarı gerçekleştirmeyi düşünüyorlar. Bu sebeple her 11 yılda bir önemli. Bir sonraki 11 yıllık döngü 2023'e geliyor bu arada. 2045'e kadar planlarını ben 3 aşamada kategorize ettim. Bunun bir tanesi asıl büyük plan, diğeri yapay büyük plan, sonuncusu da proje bazlı hazırlık planları. Yani bunun içerisinde bu arada birazdan bahsedeceklerim Yapay büyük plan ya da asıl büyük plan değil. Bunlardan hiç bahsetmeyeceğim bugün. Sadece proje bazlı hazırlık planları. Ya biz bunları bile konuşan adamları görüyorum. Sanki çok büyük olaylar, asıl büyük plan buymuş gibi anlatıyorlar. Öyle değil. Birincisi şu, İstanbul depremi. Yani bu arada İstanbul depremi ve virüs ikisi süreç olarak birbirinden farklı bağımsız olaylarmış gibi dursa da aynı şeye hizmet ettiğini ve edeceğini bilin. İstanbul'un uluslararası özel statülü bir devlet haline gelmesi. Yani Vatikan-İtalya ilişkisi neyse İstanbul'u öyle bir hale gelecek ama hani Bizans ya da daha farklı dini bir merkez olarak düşünmeyin. Çok farklı bir plan var. Dediğim gibi sonra bunu konuşuruz. Uzaylılar meselesi karşımıza nasıl gelecek, nasıl çıkacak? Türkiye-Çin savaşı yani hiç konuşulmuyor ama yakın dönemde yavaş yavaş inşası edilecek olan bir mesele. Sosyal medyada hesaplamalarımız, bazı uygulamalarımız, tıklamalarımız, işlemlerimiz, işte oradaki o tüm veriler, burada hani bazı uygulamalar var. Yaşlandırma, gençleştirme, eşlendirme programları. Bunlar, buradaki veriler nereye gidiyor, nerede toplanıyor ve karşımıza nasıl çıkacak? Yani duyduğunuz zaman şaşıracağınızdan eminim. Yani ilginç. Anormal doğa olayları ve facialar. Burada işte seller, hortumlar, fırtınalar, depremler, yanardağ patlamaları vesaire. Tabii bunların içerisinde doğal olanlar da var ama farklı olanları söyleyeceğim daha sonra. Hayvan istilalarından kurbağa, çekirge, yılan, fare, sivrisinek ve tabii bunlarla paralel yani farklı işte salgınlar da oluşturulabilir. Yeni salgınlar mesela ikinci, üçüncü dalga olur mu olmaz mı? Yani şu an haberleri takip ederseniz algı yönetiminde yani ikinci dalganın bahanesi oluşturması için geçici bir serbestlik bile sanki verildi. Yani bundan %100 emin değilim. Bu bir tahmin. Yani şu an anlattıklarım Siyonizmin planı. Bundan net eminim, biliyorum ama bu mesela ikinci dalga tahmin. Sadece haberleri izleyince hem oluşturulan o geçici bir dönem rehavet artı sürekli bunun konuşulması ikinci dalgayla sanki devam ettirilecek, işte o alıştırılmak zorunda olduğumuz bir hayat var. İşte o ne? Onu konuşacağız daha sonra. Yani yakında bildiğimiz klasik 3. Dünya Savaşı. Yani ekonomik saldırılar vesaire böyle değil. Biyolojik saldırılar değil. Ya da Suriye'de birçok ülkenin savaştığı bir pozisyon değil. Yani büyük ülkelerin birbirlerine tıpkı 2. Dünya Savaşı'nda savaştığı gibi bir savaştan bahsediyoruz. Robotlar, çipler, yapay zekalar, dijital para sistemi, dijital vatandaşlık, dijital kimlik numaraları. Yani dijital kimlik numaraları, burada birçok şey var. Temel amacı ve sistemi nasıl olacak? Mesela dijital kimlik numaralarında tüm dünyada bütün insanların tek bir algoritmaya bağlı olmuş olduğu bir vatandaşlık numarası verilecek. Yani size verilen vatandaşlık numarası ile Çin'e de gitseniz, buradan işte Almanya'daki buraya gelse, tıpkı Türkiye Cumhuriyeti'nde işte TC'nizi girip her türlü veriyi görmesi gibi Almanya'daki adamın da verilerini Türkiye'deki görebileceği bir vatandaşlık numarası, dijital vatandaşlık numarası ama tek bir algoritması var.
Halk devrimleri ve isyanlar, bu önemli. Çünkü bundan sonraki süreçte her ülkede özellikle mesela Çin, Hindistan, Almanya, Fransa, Rusya, Amerika, büyük devletlerden bahsediyorum. Yani savaşın aslında kimler arasında gittiğini anlamak için Çin ve Amerika'yı, Rusya'yı özellikle saydım. Ya bunlar da dağılacak, dağılması gerekiyor, yıkılması gerekiyor. İşte bu tarz ülkelerin birçoğunda daha sonraki aşamalarda halk devrimleri ve isyanlar oluşabilir. Her ülkede tema farklı seçilir ama kesinlikle bu finanse edilecek, organize edilecek ve bir şekilde oluşturulmak istenecek. Bunun dışında nükleer saldırı ve saldırılar şehir bazlı da olur, ülke bazlı da. Yapay iklim araçları, belki de hemen hemen birçok konuyu üzerine inşa edeceğimiz dijital cennet meselesi, sanal cennet, dijital cennet. Zaten asıl planda, asıl planı anlamamıza en önemli sebebi, yani en önemli katkı sağlayacak olan detay, ama bunun altyapısı şu an kuruluyor. Geçici dönem dünyada dinsizliğin iktidar olması, bu da önemli bir başlık. Ve tüm dünyada yani kontrolsüz ve sınırsız, insanların istediği siteye, istediği içerikte çok rahat girebileceği ücretsiz internet. Hiçbir devlet tarafından kontrol edilmeyen ama öncesinde de tabii bir sosyal deney olması açısından internetin kesilmesi ve kaos aynı zamanda. Yani 20 yıla sığdırılan çok ciddi planlar var. Hani bu arada ben hani doğal bir gelişmeyi büyük bir planmış gibi anlatmak doğru değil. Yani mesela dil, sonuçta teknoloji gelişecek, kulaklık da olabilir. Karşıdaki insanın dilini bilmezsen bile o adamla anlaşabileceğin bir kulaklık teknolojisi. Yani o Translate, Google Translate'in kulaklık versiyonu, günlük hayatta uygulayabileceğin bir versiyonunun gelişmesi çok uzak değil. Yani niye özellikle çip takmaya çalışıyorlar? Elon Musk niye bunu yapmaya çalışıyor? Ha bu arada Elon Musk'ı şu an Bill Gates nasıl ki işte birilerinin oyuncağı, işte virüsün finansının Rockefeller'le bağlantısı var deniliyorsa şu an Netanyahu'dan nefret edip Elon Musk'a hayran olan insanlara söylüyor. Yani öbür gün Bill Gates gibi ilginç bir pozisyonu olur olacaktı. Zaten bunu da konuşacağız sonraki süreçlerde. Şimdi bu tarz gelişmişlikler büyük bir planmış gibi anlatmak çok doğru değil. Yani zaten bu bir gelişmişlik. Teknolojik gelişmelerle alakalı haber veren bir okumayla işte Siyonizmin planını okuduk diye bunlardan bahsetmek arasında bir tutarsızlık var. Yani ben bazı araştırmacıların bazı sunumlarına denk geldim. İlginç anlatıyorlar. Mesela yapay zekanın smart şehirlerin olduğu düzeneğin olacağı. Hatta bunun işte Arabistan'da bir örneği var. Zaten bunlar hani yarın öbür gün iyiler de iktidara gelse bu tarz teknolojileri geliştirir, bu tarz şehirler inşa eder. Yani iyiler de gelse yapacağı şeyi büyük bir plan okumak diye yorumlamak çok sağlıklı değil. Mesela Arabistan İlk hani robota vatandaşlık veren ülke ama mesela uzayda Amerika ile Rus'la yarışırken bakıyoruz, 5G'de Amerika ile Çin yarışırken nasıl olur da teknolojide gelişmişlik unsuru olabilecek, yani yapay zeka, robot, burada Japonya, Almanya, Fransa hiçbir vatandaşlık verip de ilk bu noktada gelişmişlik sembolü ya da unsuru olan bir şeyi kendileri kullanmazken Arabistan bunu neden yaptı? Yani çok para verdiği için insanları ikna ettiği bir şey diye yorumlamak doğru değil. Olayın bununla da alakası yok. Onlarca para verip sahte bir bilgiyle bile birçok ülkenin birçok noktada yarıştığını biliyoruz. Bu sebeple o vatandaşlığın verilmesindeki zaten nedeni bilsek zaten birçok şeyin kendisi çözülmüş olur. Bir sonraki videoda zaten bundan da bahsedeceğiz. Yani tabii anlatmış olduğumuz şeyler şöyle, hani bir şeyin yaşanılma ihtimalini yaşanılma ihtimali önceden olacak olan olayları önceden bilmekle bilmemek arasında bir fark var sonuçta. Bu farkın etkisini de anlatan güzel bir deney var. Karaciğer cerrahı olan bir doktorun yapmış olduğu deney. Bilgi verdiği ve vermediği iki hasta grubu var. Bu hasta grubun birine ameliyatla alakalı her türlü bilgiyi veriyor. Yani olumlu motivasyon değil. Ameliyatın her türlü detayını, olumlu olumsuz, işte bak böyle bir ameliyata giriyorsun diye. Diğer taraftan da bilgi vermediği bir hasta grubu var. Sadece ameliyat olacağını biliyor. Ameliyat olduktan sonra sonuç ilginç. Bilgi verdiği hastalarda toparlanma süresi çok kısa sürede olurken, yani 2-3 günde toparlanma olurken, bilgisi olmayan hastaların ki zaten o ameliyatı olacağını hepsi biliyor. Gruplar hepsi hasta zaten. Kamyon çarpmış gibi uyandıkları gözlemlenmiş bilgisi olmayanların yani. Toparlanma süreleri çok uzun sürdüğü gözlemlenmiş. Bu sebeple yaşanılma ihtimali olan olayları önceden bilmenin hani olumlu anlamda bir etkisi var. Var olan zararı azaltan bir etkisi var. Stresin, krizin daha kolay yönetilebildiği bir yaşanılmışlığın ötesine geçmez. Ama bunun bir şartı var tabii. Durumu sosyolojik ve doğal bir hani olarak doğal bir olay olarak okumak, pozitif bir psikolojiye bağlamak şartıyla bu şekilde aktarmak her zaman için artısı olan bir durum. Tabii yani birçok şey var. Yani konuşulması gereken, daha sonraki videolarda bu planların alt başlığını, yani hazırlık planların detaylarını, alt başlıklarını, asıl ve yapay büyük planlardan da bahsedeceğiz ama şu süreci yaşamanın yani açıkçası Korktuğum bir öngörü ama paylaşmak istiyorum. Şimdi normalde yeryüzünde bütün insanların çok rahat barınabileceği, her insanın hani konaklama noktasında neredeyse bütün hayatını verip emeklilik maaşıyla ev sahibi olabildiği bir hayat düzeneğindense aslında yeryüzünde birçok arazi var boş ve insana barınma ile alakalı bir sorun olmaması lazım. İş bu noktada bu kadar masraflı ve lüks olmaması lazım ama kapitalizm işte bütün hayatınızı neredeyse çalışıp borçlanıp taksitlerini ödediğiniz, sadece barınabilmek için taksitlerini ödediğiniz bir hayat size sunarken oysa yeryüzü böyle yaratılmamıştı. Allah bu şekilde evreni bırakmamıştı bize. Ama birileri aldı o yeryüzünün boş arazilerinden hayatımızı, emeğimizi ipotek altına aldı tüm hayatımız boyunca. Tamam bu geçtik ama daha sonra bir baktık su, yani Allah'ın suyu ücretsiz. Onun kendisini de yani 10.000 kat masrafla, 10.000 kat daha fazla maliyetle şu an o suyu içiyoruz. Hani aradaki masraf vesaire bir şeyler denilir ama onun çok çok kat kat daha üstünde biz o maliyette içiyoruz bu arada suları da. Yani korkuyorum bu yaşanılan süreç sonrası havanın bile hani minimize edilmiş en az oksijenle insanın yaşayabileceği standart neyse insanların o havayla beslendiği ama belli başlı elit insanların cam fanuslu ilginç şehirlerde yüksek güzel havayı teneffüs ettiği, havanın bile parayla olduğu bir sürece doğru umarım dünya gelmez ya da getirilmez. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Yani bu ve benzeri konuların detaylarını daha sonra işleyeceğiz. Bu proje bazlı planların nasıl bir psikoloji ve sosyolojide planlandığı ve kurgulandığı ve karşımıza çıkacağını anlatacağımız videoyu daha sonra çekeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler.